Alo.
Alo, iyi günler.
Hoş geldiniz, merhaba.
İyi günler.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Şu an sesim çok kısık, kusura bakmayın. Hasta oldum biraz.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun, buyurun.
Sağ olun. Ben 5 yıllık evliyim. Eşim sürekli beni aldatıyor. İlkini kızım hamileyken oldu. Yani ilk bir hafta evliyiz. Telefonumda böyle sapık sapık mesajlar yakaladım.
Hı.
Yani sapık dediğim cinselle ilişki ile ilgili mesajlar yakaladım. Onu sorduğumda da sürekli bağırdı, çağırdı.
Ah yazık kadına ya.
O zamanlarda kaynanamgilde oturuyorduk. Neyse dedim işte kaynanam diyor, yok kızım öyle bir şey yoktur. Sen yanlış anlıyorsun falan ne dedi.
Hı.
Ondan sonra işte kızıma 8 aylık hamileyken bunun Instagram'ında şey aldım, mesajları ve kendi telefonuma aktardım.
Hı.
Hani bu mesajlaşıyor ama benim okuduğumdan haberi yok. Bu da eski sevgilisine yazıyor. İşte ben seninle görüşmek istiyorum, ömür boyu seninle konuşmak istiyorum. Böyle şeyler yazıyor ama benim okuduğumdan haberi yok. Ve birkaç kıza daha yazıyor böyle. Kendi köylüsü olan kıza yazıyor işte. İşte ben seninle görüşmek istiyorum. Başka kıza da söylüyor. Kız da diyor ki abi sen diyor sen evlisin diyor.
Herkese yazıyor yani.
Benden büyüksün diyor. O zaman evliyiz yani, hamileyim. 8 aylık hamileyim.
O ne diyor peki bu cevaplar karşısında?
O bir şey demiyor. Konuşuyor. Hiçbir şey olmuyor. Kız diyor ki eski sevgilisi. Şey diyor, senin eşin ne yapıyor şimdi diyor. O da diyor, eşim de diyor ki iyi şimdi bir şey yapmıyor, oturuyor, bir şey yapmıyor.
Aa,
Böyle diyor. Ve ondan sonra ben sürekli yakaladım. Artık annem bile söylemek zorunda kaldım. Ve bu olayları söylediğimde <clears throat> çok kusura bakmayın, sesim çok kısık.
hiç önemli değil, çok geçmiş olsun. Annenize de mi söylediniz bu olayları?
Anneme söyledim, kayınvalideme söyledim, herkese söyledim. Yani bu bir iki değildi yani. O olaya kadar birkaç...
Tamam, onlar ne söyledi? Ne yapmanızı tavsiye ettiler?
Bu balkonda mesela sigara içiyor ya.
Hı.
Sigara içerken ben camdan bakıyordum. Bu sürekli kızlara yazıyor yani. Kendi face'inden kızlara yazıyor.
Tamam, onu anladık yani sizin eşiniz herkese yazıyor ama siz ne yaptınız?
Yazarken böyle herkese yazıyor. Şu anda bu zaten devam ediyor. Şimdi kendi face'ini falan da hepsini kapattık Facebook'u. Yani ondan sonra şimdi de telefonla mesajlar, ne bileyim internetten böyle sapık sapık videolar izlemeler.
Hı hı.
Bir de yani artık ben başka evliliklere o kadar çok özenir oldum ki. Bugünkü işlediğimiz konuların hepsi beni ilgilendiriyor. Hepsi yani A'dan Z'ye. Ben eşimi elde etmek için yani dışarı çıkarken makyaj yapmaya başladım. Ne bileyim mesela biz dışarıda geziyoruz ya. Bir eş eşinin elinden tutar gezer değil mi?
Hı hı.
Benim eşim elimden tutmaz, gezmez yani.
Neden tutmuyor?
Neyi bahane ediyor?
Bilmiyorum. Ben elinden tutmaya çalışırım. O hiç tutmaz. Yani iki tane çocuğumuz var. Ben arabayı sürüyorum. Sen git diğer çocuğun elinden tut. Yolda sürekli kavga ederiz. Ondan sonra benim de artık dışarıya çıkma zevkim hiç kalmaz.
Ah canım ya.
Yani bir sürü şey, 2 hafta, bir hafta olmadı. Bunun telefonundan bir kıza yazmış. Demiş ki işte uzun zamandır görüşemiyoruz, gel görüşelim. Bu mesajı da ben de buldum ama yine kimseye söylemedim. Bu sefer yani bu 5-6 olayı kimseye söylemedim. Sürekli bu mesaj olaylarını.
Tamam.
Yine bu olay sadece kendi anneme söyledim. Annem de dedi ki kızım artık böyle olmayacak, bir karar ver. Bir daha böyle olursa seni alır gelirim. Ne bileyim böyle şeyler söyledi.
Yani anneniz size boşanmanızı mı söylüyor?
Yani bir tek o değil diyor. Bak bu bir kader diyor. Yani anlaşamıyorsan, şey yapmıyorsan boşan diyor.
İyi yani evet, neticede kadıncağız helal olsun, kızına sahip çıkıyor.
Annesi sahip çıkıyor. Tabii.
Peki sizin gönlünüz ne istiyor?
Kendi eşimin annesi bile yani kendi annesi benim bu olayları söylemememin sebebi oğlunu küçük görüyor. Hani böyle bir olay olduğu zaman benim yanımda durur. Kendi oğlunun yanında kesinlikle durmaz.
Ne
Helal olsun.
Çünkü
güzel.
Bravo.
biliyor, kendi oğlunun ne halt olduğunu biliyor. Ne yaptığını biliyor.
Tamam. Şimdi biz herkesi bir kenara bırakalım. Biz hayatta hep şunu düşünmemiz lazım. Biz ne istiyoruz?
Doğru.
Siz ne istiyorsunuz bu ilişkide?
Ben ne istediğimi hiç bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Sadece eşime de söylüyorum.
Ha, evet.
Eğer diyorum kaynanam olmasaydı ben şimdi seni boşanmıştım diyorum.
O ne diyor peki böyle deyince?
Yani hiçbir şey demedi. Yani o kadar bir değişik bir eşim var ki size anlatamam. Dışarıya. Evine hiç kesin.
Hakikaten değişikmiş yani.
Dışarıda mesela dışarıda böyle sakin misafirliğe gittik. En küçük bir örnek vereyim. İşte annem, abla yani görümcem oturuyor. Orada bir tane adam var yani akrabamız. <laughs> Dedi ki ben bunların her zaman yanında oturuyorum dedi. Senin yanına oturayım dedi. Ben her zaman bunların yanında oturuyorum. Yani birkaç kere mesela benim kardeşimin oraya gittim. Ramazan'dı. Yani yabancının bir evindeyim. Eniştem yani. Kapının önüne kadar geldi. Yani başkasının arabasıyla kardeşimin kapısının önüne kadar geldi. Beni almadan gitti. Ben gece 9.30-10 gibi ben iki çocuğumu aldım eve geldim. O beyefendi evde duruyor.
Yani eşiniz aynı zamanda sizi hiç kıskanmıyor da.
Yok hiç kıskanma yok yani. Beni bıraktı. Yani diyor ki bugün kal diyor. Bugün orada dur. Ondan sonra yarın gelirsin. Ya ben niye yabancının evinde durayım?
Peki.
O zaman da eniştem köye gitmişti.
Kardeşimin yanında durdum. O gelince de mecbur geri eve gelmem lazım yani.
Peki burada asıl önemli olan sizin ne yapmanız gerektiği. Biz de bu konuyu uzmana soracağız. Şimdi tek tek soracağım. Aldatıldık. Kocamızın bizi aldattığını yakaladık.
Hı hı.
Ve bu durumda bazen gidememe halimiz var. Çoluk çocuk evliyiz, gidemiyoruz.
Hı hı.
Bazen de gitmek istiyoruz ama gidecek yerimiz yok.
Hı hı.
Mutlu olmak için ne yapmak gerekiyor? Atılan doğru adım ne olmalı?
Şimdi sevgili Nur Viral, ben buradan hiç kimseye boşanın, kocanızı terk edin, hani böyle akıllar vermek istemiyorum. Çünkü olayların çok detayı oluyor, arka yüzü oluyor. Ezbere konuşmak bir dakika, 5 dakika, hatta bir saatte bile çözebilmek kolay değil bu işleri. Ama kadın eğer boşanmak istemiyorsa bile, yani eşiyle evliliğini devam ettirecekse bile bir tavır koymasını ben tavsiye ederim. Tavır koymak nedir? Evi terk edecek, gidecek bir yeri de yok. En azından eşiyle bir süre ben seninle bir ay, 2 ay aynı evin içerisinde olsak konuşmak istemiyorum. Çünkü sana yaklaştığım zaman kadında çok büyük bir kırılmışlık duygusu oluyor. Aldatılmışlık duygusu benzersiz bir duygudur. Çok kötüdür. Çok büyük bir hayal kırıklığıdır. Hiç kimse, ne erkek ne kadın, hiçbir şey olmamış gibi çay, kahve, bisküvi böyle hayatına devam edemez. Öyle bir hayat yok. Onun için odalarımızı ayıralım.
Doğru.
Odalarımızı ayıralım. Sen beni çok kırdın ve ben sana ne zaman tekrar açılabilirim? Kendi ruhumu, kendi bedenimi ne zaman tekrar sana açabilirim bilmiyorum. Bana zaman ver demesi lazım. Çünkü hiçbir şey olmamış gibi devam edemezsiniz. Çünkü bir şeyler oldu. Hem de evliliğin ortasına yıldırım gibi düştü. Kötü şeyler oldu. Onun için yani ben işte onu hemen affedeyim, böyle bir akıl verilemez. Ama eğer bir kadın ben zaten boşanacağım diyorsa o zaman da benim tavsiyem kırıp dökmeden, karşılıklı çirkefleşmeden, kavgaya girmeden yapılmış bir suç var burada. Boşanmayı avukatına şey yapıp o yola gidebilir. Seçim o insanın. Boşanmak ister istemez ama devam edecekse bile erkekler şu sistemle çalışırlar. Suç ve ceza. Yani bir tepki göstermeniz gerekiyor ona. Ne kadar kırıldığınızı ona hissettirmeniz gerekiyor her durumda. Fakat bir şeyin altını çizeyim. Çok geliyor bu soru onun için. Bunun yolu, yani tepkinin yolu sürekli kavga etmek, sürekli onun kafasına kalkmak değil. Çünkü bu sefer erkeğin eline bir koz verirsiniz. Sürekli kavga çıkarttığınız zaman erkekler kavgaya alışıktır. Size daha da şiddetli bir şekilde yanıt verebilir. Tam tersine onu tabiri caizse, yani yanlış anlaşılmasın, sessizlikle dövmek, yani sessizlikle tepki göstermek daha akıllıca. Çünkü konuşacak bir şey bile yok. Yani sana şu dönemimde o kadar bile değer vermiyorum derseniz belki adamda biraz utanma olur.
Yani konuşarak çözemeyeceğiniz şeyleri bazen tepkisizliğinizle ve sessiz kalarak da çözebilirsiniz.
Evet. Tabii en güzeli bir terapiste gitmek tabii ki. Yani ama profesyonel birine gidemiyor bazı çiftler, onun için anlatıyorum.
Terapist
Yoksa aile terapisti yani.
gönül ister ki hepimiz gidelim.
Yani keşke.